Haberall'dan herkese merhaba. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan Twitter hesabından paylaştığı videoda takipçilerini güldürdü. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan Twitter hesabından yayınladığı video ile takipçilerini güldürdü. Özcan, geçtiğimiz ay Marmaris'te çıkan orman yangını sırasında bölgeye giden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın halka çay dağıtmasını protesto etmek için Bolu Belediye Meclisi'nde AK Partili meclis üyelerinin üzerine çay atmıştı. Özcan paylaştığı videoda ise CHP tarafından disipline sevk edilmesi sonrası AK Parti meclis üyelerine hitaben yaptığı konuşma sırasında masanın altına eğilmesi üzerine AK Partililer Özcan'ın kına atacağını sandılar. Başkan Özcan yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. AK Parti meclis üyeleri dün kına atacağım diye çok korktu. Çay atmak devlet adabındandır. Biz devlet adabını iyi biliriz. Kına atmak henüz devlet adabına girmedi, korkmayın ifadelerini kullandı Tanju Özcan. İşte o görüntüler.
Arkadaşlar, şimdi beni kınayanlar bu sözümden dolayı. Niye kınadınız demedim. Zaten ben özürümü dilemişim. Ben milletvekiliyken bu aynı milletvekilleri ile ilgili bir olay yaşanmıştı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı kimdi? Sema Ramazanoğlu hanımefendi. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Karaman'da Ensar Vakfı'nın yurdunda onlarca çocuğumuza cinsel taciz, resmi raporlara göre de onun üzerinde çocuğumuza tecavüz edilmişti. Tecavüz edilmişti. Ki o zamanın bakanı diyor ki buna bir kere rastlanmış olması hizmetleri öne çıkmış bir kurumumuzu karalamak için gerekçe olmaz. Yani bir seferden bir şey olmaz diyor. 50 tane çocuk istismara uğramış. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi, o zaman MHP de muhalefetteydi. Gen soru veriyor bu sayın bakan hakkında. Ne demek diyor bir seferden bir şey olmaz diyor. Beni o gün kınayan AK Partililer var ya, o yurtlardan sorumlu olan Aile ve Çalışma Sosyal Politikalar Bakanı hakkında retoyu verdiler. Bir kereden bir şey olmaz diye aklıyorlar. Gen soru sonrasında bu sayın bakanımız, bu değerli hanımefendi gen soru reddedildi diye tebrikleri kabul ediyor. Onu tebrik etmek için o kuyruğa giren milletvekilleri de benim söylememem gereken bir söz yüzünden bana etmedikleri hakaret kalmıyor. Kardeşim çifte standart yapma. Yanlışa yanlış de. Buradaki olay çok daha vahim. Çıkıp kimse hala bununla ilgili özür de dilemedi. Hiç kimseyle ilgili işlem de yapılmadı. Ve halen bakanlığı bitti, halen bir kez vicdan azabı çekip özür diliyorum demedi. Ben çıktım, yanlış bir laf ettim dedim. Bu lafı etmemeliydim dedim. Bundan dolayı üzüntü duyan tüm hanımefendilerle özür diliyorum dedim. Ama bırakmadınız. Köpürttünüz. Köpürttükçe köpürttünüz. En son beni genel merkeze disipline verdirttiniz. Alkışlıyorum sizi. Hatta nerede o kına? Bugün de bir kınayı atayım da.
Şaka, şaka yaptım, şaka, korkmayın. Gözünüz aydın. Şaka yaptım ya, korkma, hemen her şey her yerde atılmaz. Senin evinde varsa sürersin. Bir ceza verirlerse biz cezamızı çekeriz. Ama söyleyeceğimizden de geri durmayız. Kendi partimde olsa, AK Parti'de olsa, MHP'de olsa, İYİ Parti'de olsa ben düşüncemi saklamam arkadaş.